Herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız 2011 model Range Sport. Aracın orijinal multimedya sistemine gördüğünüz ekrana Apple CarPlay, kablosuz Apple CarPlay, Android Auto ve USB cihazını aktif hale getirdik. Şimdi sizlere onu göstermek için videoyu çekiyoruz. Cihazın normal ana menüsündeyim. Now tuşuna basılı tutuyorum. CarPlay'e giriyorum ve cihazın Apple CarPlay'i şu anda kablosuz olarak gördüğünüz gibi bağlı. Buradan da görüyorsunuz zaten. CarPlay'i daha öncesinde görmüşsünüzdür ya da videolarımızda izlediyseniz de az çok fikir sahibisinizdir. CarPlay sayesinde Apple'daki Google Maps ve Apple haritaları burada kullanabiliyorsunuz. Onun dışında Spotify, Fizy gibi uygulamalarda, müzik dinleme uygulamalarında burada dinleyebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Öte yandan yine bazı radyo uygulamaları var. Onları da takip ediyorsanız buraya indirip buradan dinleyebilirsiniz. Cihazın ana menüsü şu şekilde. Home tuşuna bastığınız zaman geri geliyor. CarPlay, Android Auto, ekran yansıtma, Bluetooth. Ayrıca bu cihazı da Bluetooth'la bağlıyorsunuz. Kablosuz olduğu için Bluetooth aracılığıyla buradan hem görüntüyü hem de sesi aktarma şansınız var. Şöyle yana kaydırıyorum. Burada bir video sekmesi var. Torpidoya bir tane kablo çektik USB takabilmek için. USB burada taktım. İçinde bir tane videomuz var. Bizim burada YouTube'a attığımız videolardan bir tanesi. Şimdi onu açıyorum. Bu şekilde videolarınızı dinleyip izleyebilirsiniz. Kendi video kliplerinizi, filmlerinizi atabilirsiniz. O şekilde de izleyebilirsiniz.
Evet Erkan abi. Aracımız Rubicon. Bayağı bir
Range Rover araçları daha öncesinde birçok bu şekilde uygulama yaptık. Apple CarPlay sayesinde. Ama ilk araç, yani bu kablosuz Apple CarPlay taktığımız bu ilk araç. Daha öncekiler hepsi kabloluydu. Yeni nesil cihazlarda, yeni nesil modüllerde de kablosuz Apple CarPlay desteği geldi. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi günler dileriz.